Kadının sepetinden yanlışlıkla bir patates düşer ve kimse bu küçük olayın yoksul bir adamın kaderini değiştireceğini düşünemez. Adam patatesi alıp kadına uzatır. Kadın onun yıpranmış haline rağmen bu inceliğini fark eder, amacı ona yardım etmektir. Adamı restoranına götürür, mutfakta iş teklif eder. Herkes onu sıradan bir dilenci sanır. Fakat adam eti doğramaya başlayınca bıçak bir metronom gibi işler. Her parça tam bir inç uzunluğunda, üç santimetre genişliğindedir. Mutfak sessizliğe gömülür. Meğerse o, bir zamanlar efsaneleşmiş ünlü bir şeftir. Fakat öğrencisi unvanını çalmak için onu zehirlemiştir. Şef mucizeyle kurtulmuş ancak hafızasını kaybetmiştir. Kadın geçmişini bilmez. Fakat çalışkanlığını görünce mutfakta kalmasına izin verir. Restoranın şefi onun yeteneğini fark edince kıskanır. Önce eti eşit doğramasını ister. Dilenci bu işi şaşırtıcı bir kolaylıkla yapar. Şef kabullenemez çünkü ondan iyisini görmek gururunu zedeler. Bu kez çubukların karışımda dik duracak biçimde yumurta çırpmasını söyler. Adam bunu da kusursuz yapar. Sonra et şeritlerini kalınlığı bir milimetreyi geçmeyen hamurla kaplamasını ister, dilenci yine başarıyla tamamlar.